Ben yıllarca hep düşünüp durdum. Bu kadın bu herifi niye terk edip gitti diye. Ama şimdi anladım.
Neden bıraktı müdürüm?
Pastırmanın ucuzunu alıp eve gelen adamı karı ne yapacak ki? Nereye gitti o herifler?
İtalya'ya.
Bizim pastırmaların en dandiği bile o İtalyanların Bresaola'sından, Bresaola'sından bile çok daha iyidir.
Bresaola. Yapmayın müdürüm, dandik falan değil. Vallahi en pahalısından kaliteli pastırma aldım.
Yani ben şimdi pastırmadan anlamıyor muyum?
Estağfurullah müdürüm, öyle bir şey söylemedim.
Sen buraya neden geldin Yüksel?
Söyledim ya, hem dertleşmek hem de aram.
Bilmiyorum.
Neyi?
Nerede olduğunu bilmiyorum.
Müdürüm bakın. Oğlan yakacak kendini.
Başkasının onu yakmasından onun kendini yakması daha iyi.
Yapmayın, siz de kanun adamısınız. Ne olur böyle konuşmayın.
Ben seni neden seviyorum biliyor musun Yüksel?
Sahiden mi? Beni seviyor musunuz müdürüm?
Sen bir defa görev adamısın. Maaşını sonuna kadar hak ediyorsun. Adam kayırman yok. Buraya azar işiteceğine bile bile gelip soruyorsun. Ters bir durumda da müdürüm beni döver mi diye de korkmuyorsun.
Müdürüm, sizin tarafınızdan sevilmek benim için büyük bir onurdur.
Hadi bakalım sen yavaştan git.
Hemen gidemem.
Ne?
Evde çocuk var. MKC'nin oğlanı bize bıraktılar.
Ne?
O yüzden uyumasını bekliyorum. Bu yaştan sonra kafam hiç kaldırmıyor.
Yüksel, muhabbetin çekilmiyor. Pastırman da yenmiyor. Hadi sen şöyle yavaştan git. Ulan hiç değilse onu sorguya çek. Baban nerede diye. Allah Allah. Bak ben bu gece burada evlilik yıl dönümümü kutlayacağım. Tamam.
O zaman ben gideyim.
Git ya, geç bile kaldın.
Nasıl olsa sevmedim müdürüm. Bari eve götüreyim. Sabah 2 yumurta kırar çocuğa yediririm. Müsaadenizle.
Buyur. Erdek'te lodos varmış. Varmış bir sürü varmış. Muhabbete bak.
Yağmur? Nereye?
Ha, yok bir şey, bir dışarı çıkıp geleceğim.
Ne oldu, bir şey mi lazım oldu?
Yo.
Ya Yağmur, dışarısı karanlıktır, bastığın yeri bile görmezsin ya. Kışın ortasındayız. İnsan yok, ışık yok.
Şey, sen merak etme.
Dikkat et.
Yağmur nereye? Abimin yanına gidiyor.
Abin nereye gitti ki?
Ormanın derinliklerine.
Allah Allah.
Onların ilişkisi öyle. Dışarıdan anlaşılmaz.
Hiçbir ilişki dışarıdan anlaşılmaz zaten. İçindeki de anlayamaz. Anlayacağın saçmalık.
Baksana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.